Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 2020 model Skoda Kamiq ile birlikteyiz. Aracımız Premium paket, 2020 yılının ikinci yarısında çıkan versiyon. Peki nedir bu ikinci yarısında çıkan versiyon? Aracımızda komple panoramik bir cam tavan bulunuyor. Hayalet gösterge, makyajlı kasa, iki kol direksiyon bulunuyor. Bununla beraber komple LED far, LED sinyal, LED stop ve premium pakette gelen çelik jantlar aracımızın üzerinde mevcut. Aracımızda dokunmatik, Apple CarPlay ve Android Auto destekli bir ekran mevcut. 1.6 dizel motorlu, 93.000 kilometrede ağır bakımları yapılmış DSG otomatik şanzımanlı bir araç. Bu aracımıza %30 peşinat vererek 12, 24, 36 ay vade ile sahip olabilirsiniz veya Türkiye'de tek 0.99'dan başlayan taşıt kredisi imkanlarıyla sahip olabilirsiniz. Aracın detaylı bilgilerine borzmotor.com veya sahibinden Borz Motor üzerinden erişebilirsiniz. Farklı bir araçta görüşmek üzere, hoşçakalın.